Diye. Çadır yok derken aslında biz tedbir alın, vatandaşı üşütmeyin diyoruz. Siyasetle ilgili değiliz. Biz zaten vatandaşla beraber üşüyoruz ama 3 yaşındaki çocuğun üşümesine inan kimsenin vicdanı el vermiyor. Ben bugün gerçekten bir siyasetçi olarak, bir milletvekili olarak ya biz ne işe yarıyoruz diye gerçekten çok merak ediyorum. Çok üzüntü verici tablolarla karşılaşıyorum yardım dağıtırken. Depremden çıkmış bir çocuk bir oyuncağını depremde kaybettiğini ve ona benzeyen bir oyuncağı arıyordu. Bize söyledi, oyuncak var mı diye sordu. Yani düşünün, deprem ve psikolojisi yönetilmesi gereken bir psikoloji. Ama bununla ilgili mesela Sağlık Bakanlığı ne hazırlık yapıyor? O çocukların psikolojisiyle ilgili beni derinden etkileyen, hatta yani gözyaşına
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Özgür Karabat gözyaşlarını tutamadı sevgili izleyenler. İlerleyen dakikalarda süremiz el verirse tekrar deneriz yönetmenim Sayın Karabat'la konuşmayı. Çünkü gözyaşlarını tutamıyor, çocukları anlatıyor. Çocukların durumunu anlatıyor. Oyuncak istemiş sevgili izleyenler bir çocuk. Oyuncak.